Futbol tarihi efsanelerle dolu değil mi? Ama Cristiano Ronaldo o bambaşka bir şey. Peki onu bu kadar özel yapan, bir ikon haline getiren neydi? Belki de cevap kırdığı akıl almaz rekorlarda gizlidir. Düşünsenize, 4 farklı kulüpte ve milli takımda 100 gol barajını geçen tarihteki ilk ve tek oyuncu. İşin daha da inanılmaz tarafı ne biliyor musunuz? Bunu 40 yaşına merdiven dayamışken başarması. Yani çoğu sporcunun kariyerini çoktan bitirdiği bir yaşta. Ama bu hikaye sadece rakamlardan, kupalardan ibaret değil. Hayır, çok daha fazlası var. Bu, imkansızı başaran, yokluktan gelip zirveye çıkan bir azmin öyküsü. Peki bu sarsılmaz iradenin temelleri nerede atıldı? Gelin hep birlikte o yolculuğun en başına gidelim. Evet, her şeyin başladığı yere, Atlantik'in ortasındaki o küçük adaya, Madeira'ya gidiyoruz şimdi. Ronaldo'nun bu inanılmaz yolculuğunun temelleri işte tam da burada atıldı. Ronaldo'nun başlangıcı hiç de kolay değildi. Madeira'da fakir bir ailenin dördüncü, hatta planlanmamış çocuğu olarak dünyaya geldi. Annesi aşçı, babası ise hem bahçıvan hem de yerel bir kulübün malzemecisiydi. Yani kendi deyişiyle zor bir çocukluk geçirdi. İşte bu yüzden futbol onun için hiçbir zaman sadece bir oyun olmadı. O top onun için bir sığınaktı, o zorlu hayattan bir kaçıştı ve daha iyi bir hayat için tek umuduydu. Ve bu yeteneği, bu azmi etrafındakiler çok erken fark etmişti. İlk antrenörünün dediği gibi başından beri onda özel bir şeyler vardı. Küçüktü ama çok azimliydi. Daha o yaşlarda bile onu izleyenler gelecekte ne kadar büyük bir yıldız olacağının sinyallerini oluyordu aslında. İşte o sarsılmaz kararlılık onu Madeira'dan alıp dünya futbolunun zirvesine taşıyan roketin yakıtı olacaktı. Ve yükselişi gerçekten baş döndürücüydü. Bakın, henüz 12 yaşındayken Sporting Lizbon gibi dev bir kulübün altyapısına giriyor. Sadece 5 yıl sonra 2002'de ilk profesyonel maçına çıkıyor ve daha ilk maçında 2 gol atıyor. Bir yıl sonra efsanevi menajer Sir Alex Ferguson'ı bir hazırlık maçında öyle bir etkiliyor ki soluğu Manchester United'da alıyor. Sadece birkaç yıl içinde Madeira'da top koşturan o çocuk artık bir dünya yıldızıydı. Tabii bu parlak yükselişin bir de görünmeyen yüzü var. Düşünün, küçücük bir çocuksunuz, ailenizden, evinizden yüzlerce kilometre uzaktasınız. Üstelik güçlü Madeira aksanınız yüzünden diğer oyuncular sizinle alay ediyor. Ronaldo sadece sahada değil, saha dışında da her gün büyük bir mücadele veriyordu. Ve o mücadelelerin hepsini kazandı. Manchester United'da ve sonra Real Madrid'de Ronaldo artık sadece yetenekli bir oyuncu değildi. O, sahaya her çıktığında tarih yazan bir fenomene dönüşmüştü. Bireysel başarılarının zirvesi tabii ki Ballon d'Or. Dünyanın en iyi oyuncusuna verilen bu ödülü tam 5 kez kazandı. 5 kez. Bu sizi otomatik olarak futbolun ölümsüzleri arasına yazar. Sadece bireysel mi? Hayır. Takım başarısı olarak da zirvede. Şampiyonlar Ligi'nden daha büyük bir kupa yok ve o kupayı da tam 5 kez kaldırdı. Bir kez kazanmak bile bir hayalken 5 kez, bu gerçekten inanılmaz.
Ve Real Madrid, orada yaptıklarını anlatmaya kelimeler yetmez. 9 yılda 450 gol. Bu neredeyse her maçta gol attığı, hatta maç başına birden fazla gol ortalaması tutturduğu anlamına geliyor. Modern futbolda böyle bir şey yok, eşi benzeri görünmemiş bir istatistik. Zaten 2009'daki transferi de bunun bir kanıtı. O zaman için dünya rekoru olan 80 milyon sterlinlik bir ücret. Bu rakam, Ronaldo'nun artık sadece bir futbolcu olmadığını, küresel bir marka, bir ikon olduğunu tüm dünyaya ilan ediyordu. Peki Ronaldo'yu diğer büyük oyunculardan ayıran ne? Yani evet, birçok futbolcu zirveye çıkar ama çok azı Ronaldo gibi bu kadar uzun süre zirvede kalabilir. Nedir bunun sırrı? Sırlarından belki de en önemlisi kendini sürekli yeniden icat etmesi. Gençliğindeki o fişek gibi kanat oyuncusunu hatırlayın, hızıyla, çalımlarıyla defansları darmadağın ederdi. Ama yaşı ilerledikçe ne yaptı? Oyununu değiştirdi. Artık ceza sahası içinde ölümcül bir golcüye dönüştü. Bu sadece fiziksel bir yetenek değil, aynı zamanda inanılmaz bir oyun zekası gerektirir. Bu tabloya bir bakın, bu adeta bir gol haritası. Real Madrid'de 450, Manchester United'da 145, Portekiz milli takımında 138. Her bir rakam gittiği her yerde, her ligde nasıl bir hakimiyet kurduğunun somut bir kanıtı.
İngiltere'de başardı, İspanya'da tarih yazdı, İtalya'da da zirveye çıktı ve şimdi kariyerinin bu döneminde Suudi Arabistan'da bile rekorlar kırmaya devam ediyor. Farklı ülkeler, farklı futbol kültürleri, farklı taktikler, hiçbiri onu durduramadı. Bu, bir oyuncunun ne kadar özel olduğunun en net göstergesi sanırım.
Peki sahadaki bu durdurulamaz gol makinasının, bu rekabetçi ruhun arkasında nasıl bir insan var? Gelin şimdi madalyonun diğer yüzüne, insan Cristiano Ronaldo'ya bakalım. İzlediğimiz belgesellerde ya da sosyal medyasında gördüğümüz kadarıyla o spot ışıklarının ve sahadaki o inanılmaz baskının altında kendini ailesine adamış bir baba var. Asıl huzuru orada, sevdiklerinin yanında buluyor gibi görünüyor. Ve işte onun en önemli takımı, en büyük hazinesi, ailesi. Bu tablo belki de kazandığı tüm kupalardan daha değerli olan saha dışındaki en büyük zaferini özetliyor.
Son olarak akla şu soru geliyor. Kariyerinde 900'den fazla gol atmış, kazanılmadık kupa bırakmamış, kırılabilecek neredeyse her rekoru kırmış bir insanı hala devam etmeye iten şey ne olabilir? Bu inanılmaz hırsın kaynağı nedir? Belki de bu sorunun cevabı sadece Ronaldo'nun değil, hepimizin kendi hayatlarımızda o daha fazlasını arama nedenimizde saklıdır.